Gözümüzde yok. Çok teşekkür ediyoruz Manolis Kostidis.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Evet, yanımızda değerli bir konuğumuz var. İKMİB Başkanı Murat Akyüz. Siz de benimle birlikte dinlediniz. Şimdi Atina ile başlayacağım tabii ben çünkü e, gerçek ihracat rakamlarımız iyi. Ancak Atina'yı sormamın nedeni de şu: eğer Atina'da aksi bir durum gerçekleşirse, dediğim gibi altı aydır bir senedir konuşuyoruz. Arkasında Avro bölgesinde çözülmeler yaşanır mı? Böyle bir olasılık Türkiye'nin ticaretini nasıl etkiler? Bunlar kafada büyük sorun. Siz e, neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Öncelikle teşekkürler. Ee, tabii ki yaşanır. Ee, tabii ki çözülmeler e, Yunanistan'ı e, e, çözülmesi, çözümlenmesini bekliyor. E, ama bizim e, gördüğümüz kadarıyla e, zaten borsa dahil olmak üzere herkes bunu fiyatladı. Şu anda e, beklentiler çok ciddi boyutlara belki ulaşmayabilir ama e, Yunanistan'ı da e, şu aşamada Avrupa Birliği'nin hemen e, gözden çıkardığı da yok. E, piyasalarda hem o şekilde hem de e, ticaret yaptığımız e, bütün e, partnerlerimize bakıyoruz. Kimse Yunanistan'a ürün vermeyelim, işte Yunanistan'a ticareti keselim gibi bir görüş içerisinde değiller.
Peki geri ödeme olasılığı olmaya durumu var mı ki? Yani yapıyoruz ama.
Zaten Yunanistan'ın tarihi boyunca aldığı e, bütün borçların sadece yarısını ödediği <laughs> göz önüne alınırsa tabii ki yine yarısını ödeyecek muhtemelen. Ve yarısını ödeme konusunda yine Avrupa Birliği'ndeki işte büyük abiler, büyük ablalar yardımcı olacaklar. Bizim gördüğümüz görüntü o.
Yani Atina bizi çok etkilemiyor ama e, anladığımız kadarıyla oraya zaten ticaretimiz sınırlı. Ancak Avrupa'nın genelinde Almanya veya İtalya'ya baktığımızda oraya ihracatımız yüksek diye biliyorum ben rakamsal bazda. Orada başka gelişmeler yaşanır mı? E, yani Yunanistan'ın iflası e, çerçevesinde Avro bölgesinde bir e, problem yaşanır mı? Dolayısıyla tabii ki ihracatımız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Özellikle Avro bu konuda ciddi şekilde zaten etkilenir ve bu da dolaylı olarak bizim ihracatımıza da yansır.
Parite de var bu arada.
Kesinlikle. Bir de şunu söylemek istiyorum. İlginçtir. beş sene önce ilk üç ülkeden bir tanesi hangisidir dedi, diye sormuş olsanız ben İtalya'yı hemen ikinci sırada size sayardım ya da birinci sırada.
Tabii.
Şu anda İtalya bizim ilk onumuzda bile değil.
Hmm.
Kimya ihracatında.
İhracat. Evet.
Ama Yunanistan şu anda yedinci sırada.
Hmm, enteresan.
Yani Yunanistan batıyor diyoruz ama e, Yunanistan bir taraftan da Yunanistan'a ciddi şekilde de ihracatımıza devam ediyor. E neden?
Hmm.
Oradaki tabii sanayici yeterli desteği artık almadığından dolayı üretimden de çekildi.
Evet.
Ve Türk üreticisi, ihracatçısı e, Yunan markalarıyla Yunanistan'a tümüyle girmiş konumda. Biz komşumuza full olarak destek veriyoruz.
Hmm.
Ama çalışma koşullarımız belki şu anda bakıyorsunuz açık hesap değil. Artık kendimizi daha garanti eder şekilde çalışmaya baş, başladık.
Tabii.
E, bu yönüyle e, bence e, Türk ihracatçısına artısı oldu. E, Euro e, kuru açısından tabii ki mutlaka etkili olur. E, bugünkü toplantıdan bir kriz çıkarsa iki bin bir yılındaki bizim e, krizimizin çıkış sebebi olur.
Hmm.
E, bir anayasa kitapçının e, fırlatılması nasıl bu işte bir bahane olmuşsa E, bu konuda da bu toplantının e, krize sonuçlanması bütün e, her şeyi alt üst etmeye başlayacaktır. Ama ben bu yönde bir e, gelişme beklemiyorum.
yüzde yetmiş diyorlar ama tabii ben de artık Atina'dan gelen bilgileri ne kadarı doğru ne kadarı, yani ihtimalleri konusunda da tahminde bulunmamız da güçleşti artık şu an.
Evet. Kesinlikle. Bir de şu da var. Yani kimse benim özel sektör olarak verdiğim maaşa normalde karışmaması lazım. Ama şimdi hükümet kalkıp da benim maaşlarımı düşürmemi söylerse hı hı. benim o personelden alacağım verim de değişir. Hı hı. Bütün e, ödeme sistemim de değişir. Tabii burada e, asıl Yunanistan'ı kilitleyen konulardan bir tanesi özel sektörde maaşların düşürülmesi.
Tabii.
Yani sadece e, kamuyu kabul etmiyor.
Evet, yüzde yirmi beş oranında. Evet.
E, bu yönüyle tabii çok etkileyecek e, ama benim gördüğüm kadarıyla tabii Türk ihracatçısı bu konudan yara almadan devam ediyor ve edecek.
Kimya ihracatı ile ilgili bir sorum var.
Lütfen.
Arkasından bir Paris'e döneceğiz. iki bin on ikide e, Ocak ayında affedersiniz bir milyar üç yüz on üç milyon dolara yükselmiş kimya ihracatı.
Evet.
İlk sırada da enteresan, yanlış mı görüyorum ben, Malta mı var?
Hayır. E, ilk sırada Mısır var.
Ha, Mısır var.
Mısır.
Hı hı.
E, hemen ardından Çin geliyor. E, Birleşik Arap Emirlikleri, onun ardından Malta geliyor. Dördüncü sırada ki ama Malta gibi küçük bir e, ada ülkesinin dördüncü sırada olması da ilginç.
Enteresan, evet, o dikkatimi çekti benim.
Aslında biz e, şu mesajı veriyor. E, Malta ticareti, e, daha doğrusu global ticarette kendisini çok iyi şekilde konumlandırmış.
Irak da var bu arada bizde.
Türkiye maalesef bu konuda e, iyi değil. Şunu örnek vermek istiyorum. E, herhangi bir ürünü siz Türkiye'ye ithal ettiğiniz zaman Ö T V alırlar sizden bazı ürün gruplarında.
Evet.
İhracatını başka bir ülkeye yaparsanız ödediğiniz Ö T V'yi geri isteyin alamazsınız.
Hmm.
Ya da herhangi bir e, şekilde Türkiye'den siz e, bir e, şirket kurun. E, bu şirkette e, Rusya'dan aldığınız ürünü Almanya'ya satmaya çalışın. E, maalesef bu da e, mümkün olmuyor. Çünkü serbest bölgelerde kurulan şirketlerin e, mutlaka fiziki olarak ürün girmesi şartı aranıyor.
Hmm.
E, doğal olarak ben e, Rusya'dan alıp Almanya'ya satacağım ürünü mutlaka konteynerla Türkiye'ye çekip Türkiye'de indirip tekrar bindirip Almanya'ya göndermem mümkün olmayacağı için e, ne yapıyorum? İşte Malta'da gidip bir şirket kuruyorum. Malta öyle bir şart aramıyor.
Hmm. Anladım, doğru, bir ara evet Malta'da hatta brokerlık şirketleri de kuruluyordu.
Evet.
Borsalar hatırladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Size hemen döneceğim ama bir Paris'e dönmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Evet, Paris'teyiz. Hemen zaman kaybetmeyelim. Arzu Morin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, dün basında bazı haberler vardı. Özellikle Fransa ve Almanya'nın aralarında vergi uyumu konusunda bir anlaşma sağlandığına dair biraz göz ardı edildi gibi. Ee, ama rekabette bir şekilde eşitlikçilik, eşit e, dav davranabilmek için yapıldığı da belirtiliyor ama detay yoktu. Sen neler aktaracaksın?
Evet, başından beri Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy Alman modelini uygulamak konusunda kararlı olduğunu dile getirmişti ve bu anlamda Angela Merkel'in uyguladığı modeli Fransa'ya da yansıtacağını söylemişti. İşte bu çerçevede uzun süredir iki hükümet arasındaki çalışmalar devam ediyor. Karşılıklı vergi uyumu, birbirleriyle karşılıklı ithalat ve ihracat şeklindeki bir takım e, önceliklerle Avrupa içerisinde dinamik bir e, örnek oluşturmaya çalışıyorlar. Daha sonra da bunu Avrupa Birliği geneline yayma çerçevesinde Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy e, özellikle Almanya'nın motoru olduğu, Almanya ekonomisinin başını çektiği Avrupa'da varlık mücadelesi veriyor. Uçağın notu da düştü biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir yönteme başvuruyor. Bugün Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. İşte Fransa, e, Almanya'nın e, Almanya'dan gelen rakamlarla Fransa'dan gelen rakamlar birbirini tabii hiç tutmuyor. Örneğin ihracat rakamları geldi. Bugün e, Almanya'nın iki bin on bir dış ticaret fazlası yüz elli sekiz milyar euroya ulaştı. İhracat ise bu yıl on bir nokta dört oranında artarak ilk kez bir trilyon euroyu aştı. Fransa'ya baktığımızda ise Merkez Bankası iki bin on ikinin ilk üç ayında ülke ekonomisinin büyümesinin yüzde sıfır civarında gerçekleşeceğini dile getiriyor. Fransız ekonomisinin iki bin on birdeki dış ticaret açığı ise yetmiş milyar euro civarında gerçekleşti. Dolayısıyla bu rakamlar iki ülkeyi birbiriyle ortak e, politikalar uygulamaya itiyor. Bugün Bakanlar Kurulu toplandı demiştim. Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy iki bin on iki bütçesinde de rektifikasyon yapmak zorunda kaldı. Yeni, yani yeni bir ek bütçe getirmek durumunda kaldı. Zira büyüme hedefini yüzde birden yüzde sıfır nokta beşe çekiyorlar. Dolayısıyla beş milyar euroluk bir yük geliyor Fransız ekonomisine bu ekonominin yavaşlamasıyla. Bunu da uluslararası finans hareketlerinin vergilendirilmesi ve e, T V A yani e, sosyal vergi, katma değer vergisi dediğimiz vergilerin artışıyla e, gerçekleştirmeye çalışıyor. Seçimler öncesinde bunların hiçbiri gerçekleşmeyecek. Her şey seçim öncesine ertelendi. Yeni bir kemer sıkma politikası gelmedi bugün Bakanlar Kurulu'ndan. Ancak e, T V A uygulamasıyla ve iki bin, e, iki bin on ikinin bir Ağustos'una itibaren uluslararası finans hareketlerinin vergilendirilmesiyle her yıl bir nokta bir milyar euroluk sadece vergilendirme işleminden gelir elde edilmesi, böylece açığın kapatılması hedefleniyor. İyi haber, Fransa büyüme rakamları öngörülenin üzerinde çıktı. iki bin on bir büyüme rakamı bir nokta altı olarak öngörülmüştü. bir nokta yetmiş beş oranında gerçekleşti. Ancak bu ne kadar E, sosyal hayata yansıyor bilemiyoruz. Şu anda Air France grevde, zorunlu grevi, zor, yani e, greve çıkmama hakkı, minimum e, E, asgari insan bulundurma, çalıştırma zorunluluğuna karşı mecliste bir yasa var ve buna karşı Air France, Fransız Hava Yolları şu anda grevde.
Evet.
Uçuşlar son derece zor durumda, üç gündür devam ediyor bu grev. Yunanistan konusuna gelince de Fransa'nın da gözü kulağı Yunanistan'da, piyasalar endekslenmiş durumda Yunanistan'dan gelecek uzlaşma haberlerine. Şu anda Fransız borsası C A C quarante üç bin dört yüz puan civarında yüzde sıfır nokta beş büyüme oranıyla endekslenmiş bir şekilde Yunanistan'a gözlerini dikmiş ve oradan çıkacak kararı bekliyoruz Eda Saraç.
Arzu, Arzu Marin, çok teşekkür ediyoruz Paris'ten aktardıklarınız için. Evet, e, özetledi bize Avrupa'yı. Burada aslında beş dakikamız var ama iki konu var size soracağım. Bir tanesi tabii ki bu Fransa ve Almanya arasındaki vergi uyumu konusu enteresan.
Evet. Evet.
E, bir, bizi Türkiye'yi etkileyecek mi bilmiyoruz. Bir diğeri de sizin bir Hindistan ziyaretiniz vardı. O konuyu da merak ediyorum.
Evet.
Hindistan ekonomisini. Çünkü geçtiğimiz günlerde e, kredi derecelendirme kuruluşunun açıklaması vardı, indirebiliriz diye. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Almanya e, ve e, Fransa konusunda tabii e, vergi değişimleri Türkiye'yi ne yönde etkiler? E, muhtemelen Türkiye'deki yatırımları biraz daha hızlandırabilir e, bazı konularda.
Hmm.
Çünkü e, bizler artık e, daha yüksek e, teknoloji ürünleri üretmeye başladık. E, kimyasallardan tutun birçok farklı ürüne kadar. Bu sadece e, şöyle bir örneklendirme yapabilirim. Biz daha önceden domates ihracatı yapıyorduk. Ama domatesten sonra salça ihracatını öğrendik.
Hmm.
Domates e, arkasından salça. Salçadan sonra da şimdi artık e, likopen denilen örneğin içi, içindeki bir e, vitamini alıp e, kansere karşı bunu artık üretebilir düzeylere geldik.
Evet.
Yani bizim teknolojimiz yavaş yavaş artıyor. Arttıkça da e, bu yönde e, ihracat potansiyelimiz de artıyor. E, doğal olarak e, bu ülkeler, Almanya, Fransa gibi ülkeler likopen üretebilir düzeyde olan ülkeler ve orada vergilerdeki değişimler arttıkça e, doğal olarak Türkiye'ye pozitif olarak e, yansımaya başlıyor.
Olumlu yönde.
Nasıl Çek Cumhuriyeti'ndeki yatırımlar, nasıl Macaristan'daki yatırımlar Avrupa Birliği'nden kaymışsa Türkiye'ye de kayma bekliyoruz biz. Çünkü e, en azından stabil bir ekonomi e, Türkiye'de devam ediyor.
Evet.
Diğer taraftan e, Hindistan'la ilgili de e, yaklaşık üç dört gün önce geldik. E, Hindistan'da e, Plas India denilen e, dünyanın en büyük fuarlarından bir tanesi, e, plastik fuarından geldik. Ve bu fuarda ciddi bir potansiyel vardı. Fakat bizleri şaşırtan şey şuydu. E, Türkiye'ye kadar e, plastik sektörü örneğin orada büyümediğini öğrendik ki bu beni çok şaşırttı.
Hı hı.
Çünkü e, nüfusun en yoğun olduğu ülkelerden bir tanesi ve doğal olarak plastiğin de e, tüketiminin hızla arttığını beklediğimiz bir e, sektör. Aynı zamanda inşaat sektörünün de tabii bir taraftan yansıması plastiklerde, otomotivin yansıması ki Tata orada e, yine e, plastiklerde.
Hmm. Tabii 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 tabii.
Maalesef o e, büyüme oranlarını görme, görmedik. Bu yönüyle e, not düşürme ihtimalinin olabilirliğini ben şimdi daha çok anlayabiliyorum.
E, o sektörden dolayı. Ama bunun haricinde e, iyi bir potansiyel vardı. Çevre ülkelerden yine gelen e, bir e, alıcı grubu vardı. Ve Türkiye'nin maalesef Hindistan'la olan ticareti çok çok düşük düzeylerde. Biz sadece kimya e, değil, diğer bütün sektörlerde de bizim ciddi şekilde çaba sarf etmemiz gerektiğine inanıyorum.
Son bir dakikamız ama şu sorum da var. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde Hindistan da var, biz de varız. Eşit miyiz?
Evet. Evet. Ee, tabii ki e, şöyle gelişmişlik düzeyi açısından e, örneğin e, bilgi işlem konusunda onlar çok daha iyiler Türkiye'den. Ama bizler e, kimyasallar konusunda, işte Ar Ge konusunda ciddi çalışmalar içerisindeyiz. E, nüfusumuzla kıyaslamasak da yarış halindeyiz diyebiliriz. Yani e, Hindistan'ın gerçekten biz